Babycare'den herkese merhaba. Bugün sizlere Babycare BC 511 Flex mama sandalyemizi tanıtacağız. Katlandığında az yer kaplayan ayakta duran mama sandalyemizi sağ ve solda bulunan kırmızı mandalları aşağıya çekerek rahatlıkla açabiliriz. Farklı yüksekliklerdeki masalara uyum sağlaması amacıyla 6 farklı kademede kullanabilirsiniz. Yükseklik ayarını sağ ve solda bulunan kırmızı mandallar yardımıyla yapabilirsiniz. Ürünümüz çift kılıftan oluşmaktadır. Ana kılıf antibakteriyel deridir. Kolaylıkla temizlenebilir. İçindeki yumuşak pet çıkarılıp temizlenebilir. 5 nokta emniyet kemerimiz mevcut. Aynı şekilde yanlarda bulunan kolları içlerindeki kırmızı düğmeleri yukarı çekerek indiriyoruz. Arkadaki tepsi askı aparatından tepsimizi alıyoruz. Tepsimizin altında çocuğunuzun güvenliğine ilave olarak bacak arası kaydırmazı bulunmaktadır. Tepsimizi bu şekilde otomatik olarak takabiliriz. Altta bulunan kırmızı mandal sayesinde tepsimizi bebeğinizin gelişimine orantılı olarak ileri geri hareket ettirmeniz mümkündür. Mama yedirme esnasında kirlenen tepsimizi çok rahatlıkla temizlemeniz de mümkün. Aynı zamanda sırt kısmında bulunan kırmızı mandal sayesinde dik oturma, yaslanma ve yatış pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. Ayak kısmını sağ ve solda bulunan kırmızı düğmeleri aşağıya indirerek istenilen kademede ayarlamanız mümkün. Arkada bulunan gizli tekerlekler sayesinde evde ürününüzü rahatlıkla hareket ettirebilirsiniz. Ön kısımda bulunan kauçuk bantlar sayesinde ise kaygan zeminlerde ürününüz yere daha sıkı sabitlenecektir. Ürünümüz Avrupa standartlarında Türkiye'de üretilmiştir. Fabrikasyon hatalara karşı 2 yıl garantisi vardır. İyi günlerde kullanmanız temennisiyle.